Selam arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişinin aklına nasıl gelmişsiniz bugün? üç kartla hızlıca bakacağız. Etkileşimde bulununuz. Takip etmeyen arkadaşlar da takip ederse sevinirim. Teşekkürler. Evet. Şimdi bilinçaltı duyguları aklındaki kişinin sana karşı bilinçaltında karmaşık, biraz da çelişkili hisleri var. Bu kart genelde tereddüt, güvensizlik ve kafanın kolay kolay netleşmemesi ile ilgilidir. Yani içten içe sana karşı bir şeyler hissediyor ama bu duyguların net bir adı yok gibi. Sanki aklında sana dair ihtimaller kuruyor fakat e, aynı zamanda ya olmazsa kaygısı da taşıyor. Ayrıca rekabet, kıyas ya da kendini yeterli görememe duygularını da işaret edebilir. Sana karşı ilgisi var ama e, bilinç altında ben onun beklentilerini karşılayabilir miyim gibi bir çekince taşıyor olabilir. Özetle içinde sana yönelik bir çekim ve merak var. Ama aynı zamanda bir içsel huzursuzluk ve karışıklık da mevcut kendisinde. Sinek asımıza döndüğümüz zaman e, bilinçli duyguları aklındaki kişi sana karşı aslında hmm, net bir duyguya sahip kartta da bu sefer. Yani bu kart büyük bir başlangıcı, tutkuyu ve zihinsel yoğunluğu temsil ediyor aynı zamanda. Yani bilinçli olarak seni düşündüğünde sende ciddi bir çekim ve güçlü bir etki hissediyor. Sana karşı ilgisi sıradan değil, daha çok derin ve önemli kategorisine koymuş bile seni. Ancak e, sinek ası aynı zamanda yoğun tutkularla birlikte bazen kıskançlık, sahiplenme isteği ve derin bir odaklanmayı da gösterebilir. Sen onun için sıradan biri değilsin. Aklında çok belirgin bir yerin var. Kupa kralımıza da baktığımız zaman yakın gelecek eğilimi diyoruz burada. Duygularını e, daha dengeli ifade eden şefkatli bir enerjiyi anlatır. Aklındaki kişi önümüzdeki süreçte sana karşı duygularında netleşmeye, e, karışıklıkları geride bırakmaya ve daha sağlam bir şekilde yaklaşmaya meyilli görünüyor. Kupa kralı duygularını gizlemek yerine daha güven verici bir tutumla açığa çıkarma isteğini de gösterir. Evet, açılımımız